Kemal Atatürk'ten aldım. Atatürk'ün askeri, Atatürk'ün istihbaratçısı, bilim insanı, köylüsü, işçisi olmak her Türk için en büyük şereftir. Türk milli ve üniter devletini savunmak için mücadele etmek bütün zafer partilerin ve benim görevimdir. Ve bu görev için mücadeleye devam edeceğiz. Ha, son olarak iki bin yirmi üç bir final değil bir başlangıçtır demişsin. Bak burada yanılıyorsun. Senin için bu final ama Türk milleti için Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı anlamında bir başlangıç olacak. Sen gideceksin. Senle birlikte Suriyeliler de gidecek.